Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün solo girdim ve aspirant kostümü aldık. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler kardeşlerim. Karşıda Julian, Leslie, Yuzong, Lunox ve Johnson var. Sanki bizim pikler bu sefer daha iyi oldu. Ne dersiniz? Lolita Molita Tank. Bence daha iyi oldu bizim pikler bu sefer arkadaşlar, dünkü maça nazaran. Evet kardeşim, Julian'lara bu aralar niyeyse gıcık oluyorum dünkü maçtan sonra. <laughs> O yüzden Julian'a birazcık böyle ataklı oynamayı düşünüyorum. Karşısının Julian'ı zaten ormanda almış. Tamam abicim. Bakalım bakalım. Gidelim bakalım, blue buff'ımızı bir alalım arkadaşlar. Bir tane saldırı hızını ilk önerilen yapalım. Julian'ı birazcık kışkırtabiliriz. Tabi elimizden geldiğince deneriz. Bazen tutmuyor arkadaşlar. Bazen olmuyor o iş. Daha böyle hani onu korunaksı oynuyorlar. Daha böyle dikkatli olunca kışkırtamıyoruz ama genelde kışkırtma isteklerim başarılı geçiyor. Şöyle bir şunu alalım hocam. Yardımlarla hızlı hızlı kestik. Teşekkürler. Bu arada ben bu el ısınmaya girmiştim kardeşim. Açık söyleyeyim, video başlatmayacaktım. Moskova hatırlattı. Moskova tanıyormuş, hatırlattığı için lan dur lan dedim. Ben bir, bu ele ben bir video çekeyim.
Yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Isınacağım ama bu ele bir video çekeyim dedim. Ne yaptın? Aha ver bakayım yiyen. <laughs> Gel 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 oba hadi bakayım kardeşim. Vallahi oğlum çocuğa zaten hedef almıştım. O kadar iyi oldu ki satmayacağım tabi.
Bir gün Terinia'dan çıkmakta özgür olacak.
Satmayacağım. Bir base atalım kardeşim. Bir tane yedi deniz çıkalım. Bu el Atlantis kargısına falan gerek yok kardeşim. Sıkıntı yok. Şimdi o çocuk red buff'ını kaptırdı bana. Bir de blue buff'ını kaptırırsa o çocuğun işi mefta kardeşim ama deneyeceğiz. Kesmiş olabilirler bir yardım geldiyse. Bakacağım şimdi. Hemen uçmam gerekiyor. Aha burada daha fazla vuramamış. Geç gelmiş buraya. Önce çimleri kontrol etti sanırım. Fazla hasar yiyebilirim. Şöyle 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 aldım. Tamam. E Julian, hadi bana anlat şimdi bakalım derdini. Ne yapacaksın bakalım bu saatten sonra.
Ne harika ama.
Vallahi kötü oldu. O çocuğa şu an kötü oldu. Üzüldüm de yani. <laughs> Bari birisini salsaydık olabilirdi. Olabilirdi evet. Gel bakalım Red Buff.
Ender'lar mı?
Aşırı derecede artta başladım. Şimdi üç tane buff olmuş oldum.
Onlar sadece az gelişmiş antrenman botları.
Karşının redini gerçekten çalmam şans eseri oldu arkadaşlar. Bir de Blues'unu aldım. Kendisini kestim. Şimdi dördüncü buff'ı aldım. Beşinci buff'ım çıkıyor. Gayet iyi hocam durumlar. Bakalım bir şu taraflara.
Sebebi için bahsedin.
Vallahi bir ulti atabilirim ha, ne dersiniz? Gel bakayım kardeşim kardeşim ulti atmadan kestik onu.
Katlettin.
Enerjimiz de anca yetti. Blue buff öncesi bana hediye gibiydi bu kill. Al bakalım Oğuz sen şu gold'u cebine.
İnsanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
İtem çık falan der gibi oldu. Kardeşim oraya geleceğim, bekle. Leslie'yi kesmemiz lazım. Bu Julian'ı kesip duracağız diye Leslie'yi de unutmayalım. Leslie kastığı zaman başa, başlı başına bir dert abicim.
Dur bakalım da red buff var ama şimdi hedefte Julian hocam. Vallahi bu Leslie'ye dalmamız biraz bizim düzenimizi bozacak ama kesip gelelim, ne dersiniz? Şöyle tamam, güzel. Julian'ı salmış olduk. Julian'ın blue buff'ı çıkacak. Red'ini alacağını varsayıyorum kardeşim. Sanki blue buff'ını oynarsam daha hoş olur gibi benim için. Blue'suna yetiştik artık da red onun olsun. Sun ne yaptın Sun? Niye düştün yüz onga? Sun sana vallahi pek gelemeyeceğim. Hocam bunun var ya küçüğünü de bu çocuğa bırakırsak daha da böyle bir çocuğu düşürmüş olacağız.
İnsanlığın son umuduyuz. Pes edemeyiz.
Geldi tankı. Julian hala piyasada yok. Bunu rahat alacağım. Geldi de. Aa, benim de kaldı. Tamam güzel. Güzel güzel. Lan Julian hiç beklemediğim taraftan geldi bu arada.
Serenia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Bir dur bir dur bir dur bir dur Julian. Hop. Hop hadi bakayım kardeşim. Julianlar bugün arkadaşlar gözüme batıyor. Julianlar gözüme batıyor. Hasarı biraz fazla geldi çünkü bana bazı maçlarda. O yüzden gıcık oldum Hero'ya.
Hayal edebiliyorum.
Destek gibi geldi. Dikkat arabaya. Arabaya dikkat. Çarptı vallahi. Çarpmayacak zannettim. Oo. Dur bakayım şöyle. Tamam. Güzel. Güzel oldu. Güzel oldu. Bir base atalım abicim. İyi oldu ya oradan kill düşürdüğümüz. Hem yüz on gelmişti Genge. Genge de boşa çıkmasını geç. Düştü bile. Sun orayı yarar artık. Yani Sun arkadaşlar. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Bir tane şuraya dalmam lazım. Bir tanecik. Güzel. Al şunu da kardeşim. Tamam. Güzel oldu. Ben ısınmaya girmiştim. Fakat elim niye böyle benim sıcak? Herhalde elim yorulmadı ya. Isınmak da yoruyor arkadaşlar. Halat ondan sonra hızlı atamıyorsunuz herhalde. Mevzu bahis bundan. İyi. Sun yine düştün. Aha. sıfır dört mü? Lan ben seni sıfır dört zannetmiyordum ha. iki ya da üç zannediyordum. Arabaya dikkat. Abi illa bir yerlerden bir feeder gelecek mi ya? Vallahi şok oldum sıfır dört görünce. Hiç haberim yok. Şu çocuğa bir dakika. Ne yapıyorsun? Yazı mı yazıyorsun? Kesin takım arkadaşına yazıyor da. Lan neredesiniz buraya gelip duruyorlar, tek başıma bak fit diyeceğim artık falan diye muhtemelen öyle oldu. yüz on problem hocam da vallahi gidesim yok ya. Benim şu an halim keyfim iyi. Tek oradan da oyun bitiremezler. Biraz dursunlar. Çünkü bu tarafları zayıflattık. Turtle'la bir şereflendirelim maçı. Turtle oynamadık bunların üzerine üzerine çullanacağız diye. dört tane kill verdiği için dokuz beş durum. Yoksa dokuz bir olacaktı. Bir taraftan alıyoruz, bir taraftan da veriyoruz. İyi bir sefer de Sun kesti. İkisinin arasında gerçekten komik bir mücadele dönüyor.
Al bakalım kardeşim. Ah be enerji yapma işte ya. Hah güzel. Hayır şimdi ben, yine de güzel değil. Abicim oradaki dönüşümle onu da kesseydim güzel bir şölen olmuş olacaktı.
En güçlü aspirant en ağır
İşte enerji bitirdiler Fener'in artık. Yani bu ne yapıyorsun?
ve ben buna hazırım.
Ne yapıyorsun kardeşim? Bu şekilde olmaz be kardeşim. Bu şekilde olmaz maalesef. Kızdım şimdi sana bak benim red buff'ıma gelmene ama sen de işte ne yapacaksın ki? Bloom var mı?
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
Yok. Red buff'ın vardır. Leslie beni görmeden şunu bir çime çeksem. Ya görse de bir şey yapacağından değil de. Aha ha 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 ha. Allah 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 güldük dalga geç. <laughs> Dalga konusu olacağız bak şimdi adama güldük öldü diye ölmedi adam. Ulan nasıl ölmedin? Lunox'ların ultisi bizi bitirdi be abicim. Lunox'ların ultisi bizi bitirdi yahu. Yahu bizi bitirdi yahu. İyi şükür kill vermiyoruz artık. Ben bir şöyle full hasara devam edeyim umutsuzlukla.
Ender'lar mı? <laughs> Onlar sadece az gelişmiş antrenman botları.
Julian. Julian sürpriz sürpriz sürpriz. Göster buradasın. Kasmaya çalışıyorsun ayrı kittirerek veya bir şeyler yaparak kendince. Sen de haklısın. Denemek zorundasın ama birazcık buna fırsat tanımamaya kararlıyım.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Maça öyle and içerek girdim çünkü. Sağ ol, teşekkür. Bu maç biraz basit biter gibi duruyor. Duruyor. Sadece duruyor. Sadece duruyor ama arkadaşlar. İyi Sun yardı oraya artık.
Asıl test başlamak üzere. Hazır?
Kasmış Sun bayağı bir tehlikeli. Biliyorsunuz zaten siz de. Ölmedi vallahi Johnson. Aha öldü tamam. Change kesti. Yuzong da düştü. Helal size. Gel ah be ulti. Ah be ulti. Ama olmaz ki. Bunun ultisine bir düzenleme gerek ya. Vallahi. Şimdi Lunox main var mı bilmiyorum da. <laughs> Kızacak da.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukla üstlenir.
<laughs> Bunun ultisi ne abicim böyle ya?
Ve ben buna hazırım.
Bir şey yapıyor, tarıyor zaten. Bir şey yapıyor. Güçlü yani. Zaten güçlü ama bu nedir yahu?
Gevezelik için vaktim yok. Antrenmanımı tamamlamam.
Sarı olma mevzusu benim gıcıma gitmeye başladı bak iki üç gündür. Julian. Helal lan. Helal. Helal. Güzeldi. Güzeldi. Güzel çıktı ha. Dodge yani. Dodge makinesi yaptı adam kendini bildiğin. Açalım şurayı. Moskova düştü. Benim takım iyi. Şimdi yalan söylemeye gerek yok. Sun hariç kuleyi açtıralım da ölelim. Sıkıntı yok. Kuleyi açmak istedim çünkü maçı bitirelim. En azından kısa sürerse bir maçta atarız. Takım Sun hariç iyi. Şans arkadaşlar. Karşıya da gelebiliyor bazen biliyorsunuz. Düşmezsiniz siz burada artık. Güzel tuttun ha. Vallahi bak. Güzeldi güzeldi. Rahat bir maç geçirtmemi sağladılar. Sağ olsunlar. Ama gideceksiniz orada muhtemelen. Ya güzel.
Elbet bir gün
Moskova uçacak mı? Uçtu. Geliyorum. Ya da blue buff'ımı alayım ya. Gelsem ne yapacağım ki şu an? Bu enerjim bitecek hemen. Gıcık olacak base'e gitme falan. Helalsiniz, helalsiniz, helalsiniz.
Geliyorum. Leslie hemen çıktı tip. Doğru olanı da yaptı zaten. Hocam bir saniye, bir saniye, bir uçuş. Güzel. Tamam, yapacak bir şey yok ya. Denedik. Bitecek maç zaten. Maç bitecek zaten hocam. Bitir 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 bitir. Öbür maça bu dakika. Oha, bayağı kısa olmuş lan. Bu kadar kısa olduğunu zannetmediydim. on bir on iki mi ki dedim. Öbür maça geçelim arkadaşlar o zaman. Sağlık olsun bakalım. Evet kardeşlerim, bu maçta Adalet Kılıcı kostümü alasım geldi. Karşıda Freya var, Valir var, Lancelot var, Selena var, Moskov var. Bu sefer pikleri daha güzel. Evet, daha güzel. Daha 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 güzel. Hatta üç x daha güzel pik seçimlere bakın. Bakalım bunlar nasıl oynuyorlar. Oo, El Arabi. Bizim takımda El Arabi. Bunu bir aldık hele şükür.
Siz bir saldırıya ne dersin?
Dur bakalım, buna da red buff çalma olayı. Aha lan, aynı mevzu abi, siz niye kesemiyorsunuz elli saat red buff'ı? <laughs> Oğlum çok komik oldu lan. <laughs> Aynı mevzu, apaynısı, tıpatıpı ya.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Aa, Lancelot'u da kestik karşı ormana aynı. Bu kadar da tesadüf zor. Şşş, memleketin sahibi misin? Öyle gelme, sakin ol. Bak taş maş atıyor. Blue'suna uçacağım da onu bekliyorum. Anca gitmiştir.
Gözün nerelerde senin?
Bu benim olsun, bu benim olsun, bu benim olsun. Tamam, onu korkuttuk. Pençem geliyor. Aman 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 aman. Ama hayır, stun yedim. Hop hop, ah be, Lance'ye atlayamadım. Blue'sunu çaldım. Yine aynı mevzular arkadaşlar. Abi bu kadar da tıpa tıpa olmaz abi.
Seni görmedim.
He?
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Ama onda karşı takım daha kötüydü. Bunda bilmiyoruz şu an. Bunda bakayız bakalım. Bunda bakayız bakalım. iki sıfırlık durumla öne geçtik zaten. Güzel. <laughs> Güzelinden şimdi yine Red buff sayısı kaçtı onda?
Sanırım fazla ileri gittim.
bir, iki, üç, dördüncü. dördüncü buff'ı alıyorum. iki blue bir red olarak, iki red olarak. Şimdi Bloom çıkacak. Kendi blue buff'ın süresini saymam lazım. Aha ge- çıktı <laughs> geçenki maç gibi. Süreler bile aynı. Adamlar kestiğim saniye bile aynıdır belki yani. Gerçekten enteresan. ikideki ile ama bu olay aynı olmadı bak. Bu olay aynı olmadı. Hocam var ya, şunun red buff'ını bir daha çalayım. Valeri canım çekmiyor değil kesmeyi ama. Vallahi şunu düşürelim ya iyice.
Gece dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Lancelot gelirsen ölürsün. Bence dene geldi.
Gözün
Yani kardeşim. Olacak iş değil ki yani. Atıyorsun üçgenini müşgenini, tabi ölürsün. Tabi ölürsün. Valir sen gözüme çok batıyorsun ya. <laughs> Vallahi bak. Base atıyor orada. He, attım bak şu an, geldi mi gel. Hop base. Ben sana yollarım. Sadece. Sadece biraz beklemeli.
Eve servis, eve servis, eve servis.
Ee, dikiş işi mi?
yedi sıfır. Bu maçta bas niye böyle oldu ya bugün?
Hiç benlik değil.
Bir hard attı ya artık, tamam üç beş maç şey atmaz artık yani. Çünkü o hard videosunu çektiydim, oyundan çıktıydım. Şimdi ısınmaya girdiydim, video oldu.
Senin yanında savaşacağım abi. Tamam.
Bekleyeceğiz.
Savaş büyüsü hazır.
Dur bakalım gelsin de dalsın.
Düşman katledildi.
Bizim takım kill vermedi. Yine güzel bir takıma düştüm baksana. Karşıya göre çok çok güzel. Hadi Lance, ne yapıyorsun? Neredesin?
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Sıkıldım beklemekten ya. Aa yok vallahi çocuk. Anladı o, anladı. Buff'larını oynadım, anladı. Saldı buff'ları. Oha orada. Benim lan. Lan benim blue buff'ımı almış. Gel bunu da al gel.
Abim ve ben işte seni yakaladık.
Gel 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 gel. Salmam ki, benim blue buff'ımı almışsın sen. Onu cesaret edeceğin aklıma gelmemişti ama güzel taktik yaptın da buraya buraya böyle girmesen iyiydi ya.
Sanırım fazla ileri gittim.
Buraya böyle girmesen iyiydi.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
O gitti. Turtle'a dalsam görüş vereceğim. Şuradaymış gibi yapayım. Valir beni görsün. Şöyle ağır ağır hatta red buff'ı çıkıyor. Red buff, red buff, red buff. Lance hedef sensin. Kusura bakma kardeşim. Kusura bakma kardeşim.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Kardeşim. Vallahi atma be, atma ya.
Sanırım fazla ileri git.
Üzüyorsun ama bak, hem sen üzülüyorsun hem ben. Kesmek zorundayım. Sen de ama Valir ha. Sen bir öl yani. Gerçekten sen hayırdır kardeşim ya. Ya kardeşim hayırdır ya.
Alışamayacağım bir yer var mı?
Lance'ye bu sefer üzüldüm.
Gözün nerelerde?
Yalana gerek yok. Bu sefer üzüldüm. Takım parçalamaya devam. on altı sıfır. Ormana da ben taktım kafayı. Bizde altı sıfır.
Seni görmedim. Sadece uzandığını gördüm ben.
Vallahi ben hep buff'lar oynadım. Çünkü takım sağ olsun arkadaşlar. Sağdan soldan yarıyor, atıyor. Bizim Arap biraz kızgın çıktı herhalde. Tanklığını, görevini doğru düzgün yaptı. Blues çıkıyor.
Adım at. İşte seni yakaladım.
Naber? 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 Hop. Hedefime odaklandırtma bak kendini. Bir tık birazcık dikkatli ve bana gözükmeden oynaman lazım. Ben sana gözükünce gasp ederim kardeşim.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Hmm, görüş verin, görüş verin, görüş verin. Neredesiniz? Turtle bile almıyorum artık. Adamlar şey çıktı ya. Bizimkiler azılı katil çıktı. Attı stun'ı <laughs> ama ama tabi habersizdi.
Abim ve ben.
Lan oğlum kurtardım seni ha. Balerik. Balerik seni kurtardım. Balerik bir teşekkürlere bas, bir şey yap lan. Hiç ölmemişsin, ölecektin. Yani kurtaran da kabahat kardeşim. Keşke bekleseydim. Kesseydi ondan sonra şey yapaydım. Ayıp, yazık, günah ya. Şunu redini alalım. Kendi bufflarımız yatsın arkadaşlar. Zaten karşının kaynakları alıyoruz bol bol.
Hiç benlik değil. Takımın bir kule yıktı.
Mide tutmaya çalışıyorlar. Takımım çok mu iyi acaba? Karşı mı çok feeder geldi? Anlamadım ki. Al şunu kardeşim. <laughs> Tamam, güzel. Geliyor bak. Görüşünü verdik en azından. Full hasara devam. Bu maç erken biter. Bugünü de böyle kapatalım arkadaşlar. Madem iki maç denedik. Denedik deneyeceğimizi.
Bazı kuşlar asla kafese koyulmamalıdır.
Yarına artık nasip kısmet. Kısmet nasip nasip kısmet. Şuraları tutalım. Kule vermeyelim. Hiç vermemişiz. Bugün karşı ormanlar kışkırtma günü ilan ediyorum.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Bir savunma ayakkabısı çıkacağım. Bir tane de umutsuzluk çıkacağım. Bizden de bir kişi düşse bari ya.
Yanında savaşacağım.
Adamlar bir tane kill alsın. Salın adama bir tane kill. Bunu kestik. Duvara şöyle yapalım. Güzel. ikide iki. Onu ben alacağım tabii. Aa, sur verdiler be. Vallahi vermeseydiniz iyiydi. Neyse. Neyse arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Beğeni lütfen unutmayın.